Karakter seçtim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir oyun oynuyoruz. Bul bakalım ben kimim oyunu. Hadi bakalım şimdi bir karakter seçiyoruz buradan. Seç bakalım yavrum. Üstten mi alttan mı?
Ben şu. O zaman şunu getirelim.
Evet. Seç bakalım. Evet. Şimdi burada da babamız var. Sen de seç bir karakter. Bakalım. Evet, sen bakmıyorsun.
Bakmıyorum.
Yarışmacılar birbirine bakamaz. Zehra da bu karakteri seçti.
Hadi ilk kim sorsun?
İlk babam.
Tamam, sor bakalım.
Dört ayaklı mı Zehra?
Dört ayaklı mı?
Hayır, ilk.
Ee, söyleme.
Hayır. Sadece cevabı söyleme.
Söyleme.
Dört ayaklı değil. O yüzden bütün dört ayaklıları babası kapatıyor. Evet.
Sen sorabilirsin bana.
Sen de sor yavrum.
İki ayaklı mı?
Hayır.
Tamam, o zaman bütün iki ayakları şu.
O zaman kapat. Yani şu.
Şu.
Şu tavşanı da kapat. Şunu da tarçını da kapat.
Tamam.
Zeytini. Evet. Başka. Şurada ne var? O geyik. Bunu kapatma. Şunu kapat. Tamam.
Hazırsanız soracağım.
Sor bakalım.
Kanatları var mı?
Yok.
Yok.
Şey sorabilirsin. Kulakları var mı diye sorabilirsin.
Tamam. Kulakları var mı?
Var.
Tamam.
O zaman kulakları olmayanı kapat. Şunu kapat. Bunu kapat. Bunu kapat. Bunda ne var? Bunda da yok. Kapat. Kapat.
Bu.
Onlarda var. Hepsinde var. Heh, o kapat.
Şu.
Şunu da kapat. Bunda yok. Arıyı da kapat. Evet. Şurada ne var? Anten onlar. Kapat onu. Dino'yu da kapat. Şurada Dino. Hayır hayır, şu Dino'yu kapat. Bunu kapatma. Bu da. Tamam, sor bakalım.
Yüzen bir hayvan mı?
Hayır. Sen sor. 2 ayak, 4 ayaklı mı de?
Dört ayaklı mı?
Evet.
Tamam.
Onu sormuş. Kapat. Evet, başka yukarıda var mı? Tamam. Dört ayak onlar.
Sürüngen mi?
Zaten.
Boynuzları var mı diye sor.
Boynuzları var mı?
Var.
O zaman
Var. O zaman boynuzlu olmayan şunu kapat. Şunu da kapat. Evet, kapat.
ama arının da o anten.
Evet. Onun var.
Dört ayaklı dedim. Zaten arıyı elemediniz mi?
Eledik. Onu zaten bunu da kapat. Bunu da kapat. Boynuzu yok, kulakları var onların. Bak bunun boynuzu var. Bunun boynuzu var.
Kulağı da sormuştunuz.
Bunun yok.
O da vardı. Hem kulağı hem boynuzu var.
Evet. Hem kulağı hem boynuzu.
Kaça indi?
Ay bunun yok. Bu da kalsın. Sen seçtin ama bunu kapatacağım. Biz babanınkini biliyoruz. Tamam, babanınkini bulmaya çalışıyoruz. Bizimki belli zaten aşağıda. Dur.
Kaça indi?
1, 2. Kaç tane açık kaldı Zehra? Pencere.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane.
5 tane.
23.
Hı hı.
Yeşil mi?
Hmm.
Hayır.
2 kaldı.
Şey sor. Boynunda canı var mı diye sor.
Boynunda çanı var mı?
Yok.
Tamam. O zaman bütün çanları kapatıyoruz. Zaten burada.
Hmm. Sen sor bakalım.
Kulakları var mı?
Var.
Seninkinin.
Var. Değil mi?
Bak.
O zaman kulaklar açık.
Bakalım baban ne kadar kapatmış.
Ben de bakacağım.
Yok artık. Hmm.
Bir tane var.
Ben onu seçmedim. Ben göstereyim.
Yok yok.
Gösterme şu an. Hadi sen sorunu sor.
Dur sen oraya koy. Şimdi sor, ama alma yine. Bak alma.
Yanlış bilirsem zaten ben kaybediyorum.
Hı. Bakayım.
İkiye geçiyorum ben.
Hadi. Neler açık kaldı sizde?
Bence sen tahmin et. Bunları kapatmıştık.
Bunları niye kapadınız ya?
Bunları kapatmıştık. Bunu da kapatmıştık. Ay, elini aldığın için şey yaptı işte.
Onlar
Bence tahmin et Zehra.
bence
Boynuzu varmış. Ne diyebiliriz ya?
Kulağı vardı.
Kulağı varmış. Dört ayaklı.
Dört ayaklı.
Şunu bir kere kapatmıştık o zaman. Bu da açılmış. Bunlar geri açılıyorlar. Hı.
tabii ki diyorum ki
Yani ismini söyle.
Sen ismini söylemiyor.
bu neydi?
Geyik.
Geyik.
Orada köpük mü?
Köpük. Köpük. Bildik mi?
Evet, bildiniz.
Evet.
Bakayım.
Bildik.
Ben tahmin edeyim. Bak köpük.
Sen tahmin et.
Ben de boncuk diyecektim.
Aa hayır.
Nasıl?
Bizimki neydi Zehra? Biz neyi seçmiştik? Kibar. Kibar'ı seçmiştik. Yanlış olmuş.
Bak.
<laughs>
Bak.
Ama dört ayakları hayır dediniz.
Tamam. Kibar iki ayaklı zaten.
O dört ayaklı değil ki.
Kibar ne? Tavşan mı o?
Tavşan.
Ha.
Evet.
Tüh, ben yanlış kapamışım o zaman.
Evet, oyunumuz çok güzeldi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın.